Küçükbakkalköy'ümüzün güzel insanları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yıllarca komşuluk yaptığımız insanlar olarak, hemşerilerimiz olarak size hizmet etmenin mutluluğunu ve gururunu yaşayacağım. on yıldır Sancaktepe halkına hizmet verdik. bir Nisan sabah itibariyle de KÜÇÜKBAKKALKÖY ve Ataşehir halkına hizmet vereceğiz. Küçükbakkalköy'ün sorunlarını biliyoruz. Kadıköy halini gönderiyoruz. Yerine büyük bir meydan, büyük bir opera kültür sanat merkezi de yeşil alan gelecek. Yine Küçükbakkalköy'ün en büyük sıkıntılarından birisi de Erenköy Gümrüğü var idi. Erenköy Gümrüğü de İ E T T garajı ile beraber taşınacak. üç yüz bin metrekarelik alana tamamen yeşil alan millet bahçesi olarak halkımıza hazırlanıp sunulacak. Burada yıllarca Küçükbakkalköylü komşularımızla hukukumuz var. KÜÇÜKBAKKALKÖY Fevzi Paşa Caddesi Kayış Tarafı'nın karşısında on yıl ofisimiz oldu, iş yerimiz oldu. Sizlerle yıllardır da birlikteliğimiz var. KÜÇÜKBAKKALKÖY halkına yıllardır bize besledikleri muhabbetten dolayı teşekkür ederek otuz bir Mart'ta da bizler unutmamalarını, bir Nisan sabahı itibariyle de bizler sizlere evet hizmetlerin en güzeli sunacağımızı hatırlatmak isterim. Hayırlı günler dilerim.